Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer sizinle daha önce çektiğimiz videolardan farklı olarak başka bir konuyla karşınızdayız. Ve hafta sonu yapılacak sınavda sizi yalnız bırakmamak adına sınav stresiyle başa çıkmakla ilgili e, psikolog Mert TOKGÖZ ile birlikte sınav stresi ve kaygısıyla başa çıkmayı konuşacağız. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyilik sen?
İyi, ne olsun valla, pandemi falan, evdeyiz işte, öyle çalışıyoruz falan. Bir yandan işte öğrenciler sınava girecekler. Bu yıl biliyorsun çok farklı bir dönem geçirdik.
Evet.
Yani hem pandemi açısından hem yapılan sınavlar da herkes açısından çok farklı şekilde deneyimleniyor. Biraz bu anlamda sıradan bir sınav stresinin haricinde sanırım farklı bir durumlar da söz konusu bu girilecek sınavla ilgili.
Kesinlikle.
Bununla ilgili de aslında e, belki bunun özelinde seninle konuşmak istedim. Buraları belki kesebiliriz, bilmiyorum, çok uzattım. Aslında genel olarak hem senin bu pandemi süreciyle ilgili neler düşündüğünü ya da senin kendi fikirlerini toparlak olarak neler, onları merak ediyorum. Sonra ufak ufak konuya giriş yapalım.
Yani sınav zaten stresli bir durum. Yani sadece sizi etkileyen bir şey olmayacak bu videoyu izleyen. Herkesi etkileyecek sonuç olarak. Fazla stres yapmanın da aslında bize zarar vereceğini burada düşünmeliyiz.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Ben ufak ufak birkaç böyle soru hazırlamıştım. Onları ben sormaya başlayayım sana ve bir konuyu toparlayalım.
Evet.
E, bir çerçeve etrafında aslında e, tartışmış olalım. Sınav stresi ve kaygısını nasıl tanımlayabiliriz? Yani insanlar sınav stresi ve e, kaygısını yaşadığını nasıl anlayabilirler? Neler yaşarlar?
Temel olarak sınav stresi ve kaygısı sınava yönelik düşüncelerin oluşturduğu bir tehlike algısı. Ya şu olursa, ya bu olmazsa, ya yapamazsam, ya verimli olamazsam, ya pandemide korona olursam. Yani pandemiyle birlikte de başka korkular da buna eşlik ediyor.
Yani sanki normal zamanda olmayacak bir şeymiş de hepsi o gün olacakmış gibi bir his mi bu?
Kesinlikle yani büyük bir felaketleştirme zihni meşgul ediyor bu süreçte.
Hı hı.
Çünkü hem sağlıkla hem de gelecekle ilgili bir problem bu. Dolayısıyla e, kesinlikle ciddiye alınması gereken bir problem.
Ama normal değil mi? Sonuç itibariyle şartlar eşit değil ya. Yani koronavirüsü geçiren insanlar da var bu dönemde ve onlar da sınava girecek.
E, Kesinlikle e, bundan kaygılanmak gayet doğal.
Bizim gibi geçirmeyenler de girecek.
Zaten kaygılanmamak da biraz anormallik olur. Çünkü bu alışık olduğumuz bir sınav olmayacak. Değişik sınav kuralları uygulanacak. Sosyal mesafe olacak. Yani inşallah olacak.
Peki bu acaba inşallah olacak kısmı mı insanları bu kadar kaygılandırıyor? Bir güvensizlik hali mi var acaba? Yani buralarda bir boşluklar olduğu için mi acaba insanlar böyleler, bu kadar kaygılılar pandemi konusunda? Yoksa acaba bu stresin getirdiği bir doğallık mı? Pandemi olmasaydı o stres başka bir şey yaptırırdı ve yine insanlar stres olur muydu? Sınav stresi yaşarlar mıydı?
Yani stresin doğası gereği insan mantıklı düşünemez. Yani bu kapasiteyi biraz daha kısıtlar stres. Ama kesinlikle pandeminin de burada etkisi var. Çünkü Sağlıkla ilgili meseleler insanın en temel hayatta kalma içgüdüsüne etki ediyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla burada ikisi de birbirini besliyor diyebiliriz. Tek bir parametre yok. Eğer pandemi olmasaydı yine stres olacaktı. Bu stres unsurlarını kişi kendi kişisel hayatındaki etkenlere bağlayacaktı.
Hı hı. Yani kendi kıyametini, kendi felaket senaryosunu kendisi yazacaktı. Ama şimdi ekstra bir de elimizde pandemi var. Yani maskeli bir sınav var.
Evet. Evet.
Peki bu e, stres anını yaşıyoruz. Ben çok stresliyim, sınava gireceğim. Ya da Yağmur az önce biliyorsun bize dışarıdan laf attı kendisi. <laughs> Yağmur mesela sınava girecek öğrencilerden biri.
Evet.
Bedensel tepkileri neden veririz stres anında?
Bunun için sınırlı biyolojik yapımıza odaklanmak gerekiyor. Yani ilkel doğada ilkel insan çeşitli şeyler yapmış ve bunlar artık biyolojik olarak insanın organizmasına yerleşmiş. Elinde mızrak olan bir insan en fazla savaşır ya da kaçar. Bizim vücudumuzun bildiği şey de bu. Bundan fazlası değil. Dolayısıyla sınav kaygısı yaşarken ya savaşacağız ya da kaçacağız. Bundan başka bir tepki veremiyoruz. Dolayısıyla bu anda vücut bizi savaşmaya ya da kaçmaya hazırlıyor. Böyle bir kimyasal enerji organize ediyor. Böbrek üstü bezlerinden kortizol denen stres hormonu salgılanıyor. Eskiden savaşıp ya da kaçabiliyorduk. Şimdi sınav kaygısı dediğimiz şey de sınav olmadan sınavdan ne e, kaçabilirsin ne de sınavla savaşabilirsin. Yani bu çok uzun döneme yayıldığı için stres de uzun döneme yayılıyor ve e, dolayısıyla ne oluyor? Burada kişi daha fazla yıpranıyor. Savaşarak ya da kaçarak çıkması gereken enerji çıkamıyor ve midede, işte kalpte ya da vücudumuzun çeşitli yerlerinde dolaşıyor.
Ve o şekilde aslında dışa vuruyor. Ben buradayım deyip kendini hatırlatıyor diyebiliriz.
Kesinlikle ve işlevselliğimizi işte bu noktada bozuyor zaten.
Ve hayat kalitemizi ve belki de sınav performansımızı bile etkileyen bir yerde duruyor.
Evet, başarı etkileri çok büyük.
Sınav stresini ve kaygısını aşmak mümkün müdür? Ben şu an çok kaygılıyım ve bununla sınava gireceğim ve bundan da kaçarım yok. Zaten pandemi de var. Zaten iki bin yirmi felaketler yılı ve bu yılda geldi beni buldu. Ben de zaten sınava gireceğim. Zaten her şey çok kötü. Zaten yeterince hazırlanamadım. Zaten yeterince çalışamadım. Kendimi hazır hissetmiyorum. E, kesin kötü bir şey olacak. İşte belki o sabah karnım ağrıyacak. Ben biliyorum üşüyeceğim, başım ağrıyacak. Şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar benim kendi felaket senaryolarım.
Evet.
Peki ben bunlara mahkum muyum? Yani ben bunları nasıl aşacağım?
E bunlar senin felaket senaryoların. İşte zaten kendin de söylüyorsun. Bu bir bakış açısı meselesi. Yani tabii ki mümkün ama bunun için bakış açısını değiştirmek gerekiyor. Bakış açısını değiştirirsek stresi yönetebiliriz. Öğrencilerin kendilerini kesinlikle seçeneksiz hissetmemeleri gerekiyor. Çünkü hayatın insanın karşısına ne çıkaracağı belli olmaz. Bu sadece bir dönemlik bir sınav. Birçok dönem yapılacak bir sınav. Diğer sene yine yapılacak. Bu telafi edilebilir bir sınav. Tüm hayallerin yalnızca üniversiteye bağlanması da bir hata. Zihnimiz bize çeşitli şeyler söylüyor. Bu söylediği şeyleri izlememiz yeterli onları tanımak için. Çünkü bunların hepsi bir kurgu. Az önce de söyledim. Hiçbiri gerçekleşmiş şeyler değil. Bunu da bedenimiz organize ediyor. Çünkü hayatta kalma tehlikesi olarak görüyor bunu.
Ve tehlike anında kaç
Evet, savaş ya da kaç. E, savaşamayınca
Ee, mecbur kaçıyoruz.
Ya da Twitter'dan tak açıyoruz.
gibi ya da <laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, güzel.
olabilir.
Ee, bunu yapıyoruz ya galiba. Ya biz de yaptık mı? Bizim dönemimizde de, bizim dönemimizde de stresliydi arkadaşlar. Yani şimdi biz böyle buralara geldik konuşuyoruz falan ama gerçekten stresliydi ya. Hatırlıyorum, çok heyecanlı ve stresliydi. Yağmur için e, ikinci stresli.
İkinci stresim ve böyle pandemi sürecine gireceğim için çok gerginim.
Yağmur'la da çok kısa süre içerisinde tanışacağınız bir video gelecek. Sınav stresi veya kaygısı yaşayan bir gencin ailesiyim şu anda. Yağmur'un <laughs> ailesiyim. Ve sınav stresi yaşıyor, çok kaygılı. Onun için bir şey yapmak istiyorum ya da hiçbir şey yapmak istemiyor da olabilirim. Ama ben olaya nasıl müdahil olmalıyım bunu bilmek istiyorum. Ne yapabilirim?
Yani şimdi birinci olarak ailenin rolü zaten çok önemli. Destekleyici rolü özellikle. Bu çocukluktan itibaren başlayan bir şey. Aile eğer destekleyici olursa çocuk stresle gelecekte daha iyi baş edebiliyor. Yani bir kere bu cepte olsun. Bir kere aile şunu vurgularsa çok iyi olur. Bu sınavdan aldığın puan senin temel başarının ölçütü değil.
Ya da zekanın.
Zekanın, başarının ve bu sınav telafi edilemez bir sınav değil. Bunu eğer vurgularsa çocuğun aile konusunda daha rahat olacağı söylenebilir. Çünkü bazı insanlar ailesine de yük olduğunu düşünebilir. Bu da bir stres unsuru olabilir.
Hı hı. Ee, peki bu pandemi süreciyle e, de bağdaştırırsak bu aile tutumunu, yani bu sürece kaygıya ve strese müdahale olma durumunu neler söyleyebilirsin?
Yani şimdi pandemi olsa da olmasa da zaten stres olacak, bu kesin. Ama pandemi olduğunda ekstra bir stres olacak, bunu söylemiştim. Ailelerin de bu stresi yönetmesi lazım.
Evet.
Ailelerin de bu konuda olumlu olması lazım. Özellikle yapılan uyarılara, alınan önlemlere doğrudan uymaları, bunları takip etmeleri lazım. Bu konuda çocuklarını rahat hissettirmeleri, olumlu şeyler söylemeleri gençlerin streslerini de azaltacaktır yani.
Çünkü aynı kaygıyı aslında benzer oranda sanıyorum aileler de hissediyor. Çünkü bir sürü insan okula gidecek, aileler onlarla birlikte çıkacak. Zaten bir de şöyle bir şey var. Şimdi pandeminin bir stresi var. Ailelerin beklentisi, sosyal çevrenin beklentisi, kişinin kendi idealleri. Zaten çocuktan hep bir beklenti vardır ya, bu böyledir yani. Bizim kız da işte bizim oğlan da sınava girecek. Zaten beklenti var. Ee, aslında bu noktada söylenecekleri sanıyorum söyledin. Olumlama yapıp hayatının sonu olmadığını ve köprüden önceki son çıkış olmadığına dair aslında bir tutumundan bahsettin.
Yani burada şunu vurgulayayım. Aile zaten kaygılı. Aile hem pandemiden kaygılı hem sınavdan kaygılı.
<laughs> Aile genel kaygılı.
Ama evet, ama bunu çocuğa yansıtmasın. En azından sınavdan çıkana kadar yansıtmasın. Sınava girene kadar olumlama yapsın, sosyal mesafeye uysun, gerekli önlemleri alsın, çocuğu bu konuda evham yaptırmasın.
Hı hı.
Ya bu yeterli.
Şimdiki zamana, şu ana odaklanmak için neler yapılabilir? Yani sınava girdik, sınav kağıdı önümüze geldi ama biz kafayı bir türlü toparlayıp sorulara odaklanamıyoruz.
Evet.
Ve biz nasıl oraya döneceğiz tekrar? Nasıl odaklanabiliriz? Şimdiki zamana odaklanmak için neler yapılabilir?
Ya yapamazsam ya edemezsem düşüncelerin hepsi şimdiki zamana ait düşünceler değil. Bunları düşünürken geleceği düşünüyoruz aslında.
Kendimizi şimdiki zamandan alıkoyuyoruz. İlk önce stres anında ve düşünce anında, yani düşünce stres yaratıyor ya, düşünce geldiğinde nefes düzenine dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Nefesi akciğerden almaya başlar. O akciğerden alınan nefesi karnına indirmesi gerekiyor. Eğer karnına indirirse karından alınan nefesin anlamı ben güvendeyimdir.
Hı hı.
Vücuda ben güvendeyim mesajı vermeye başlar. İkincisi, oturuyorsa oturduğu yerin yumuşaklığını, ayaklarını bastığı yerin sertliğini, etrafındaki...
Duyusal bir takım şeyleri hissetmeye yönelik hamleler sanırım.
Evet, yani şu an oturuyorum, ayağım yere basıyor, koltuğa yaslanıyorum gibi.
Çevresel faktörlere biraz daha odaklanarak, orada olduğumuzu hissederek o ana odaklanmayı sanıyorum kolaylaştırabiliriz. Ben böyle anlıyorum.
Kesinlikle bu da e, birazcık olsun stresi azaltır ve kurgu yapmamızın önüne geçer.
Peki bu sınav stresi ve pandemiyle alakalı gençlere son böyle bir şeyler tavsiye etmek istesen neler tavsiye ederdin?
Öncelikle öğün atlamadan yemek yesinler. Çünkü öğün atladığında bir süre sonra kendini depresyona, daha stresli bir hale sokabiliyorsun.
Yemek çok önemli arkadaşlar.
Yemek düzenini bozmayın.
Uyku. <laughs>
Evet, bu dönemde e, uykunuzu iyi almanız gerekiyor. Uykunuzu alın. E, zihninizden gelen seslerin size ait olmadığını kabul edin. Bunlar yalnızca geleceğe yönelik bedeninizin organize ettiği düşünceler ve size ait değiller. Siz onları izleyensiniz. Duygularınız değilsiniz. Mantıklı olarak kabul ettiğiniz siz bu düşünceleri izlemeye devam edin. Geldiğinde de rahatsız olmayın. Onlara tepki vermeyin. Onlar sizi korumaya çalışıyor. Bu yüzden bu düşünceleri organize ediyor zaten. Bunun dışında egzersiz yapıyorsanız hafif egzersizler yapabilirsiniz sınava kadar. Çok ağır egzersizler yapmayın arkadaşlar. Başka bir şey yok sanırım. Kan tahlili eğer yaptırma şansınız varsa sınavdan önce bir kan tahlili de yaptırabilirsiniz.
Peki ben bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle bu kendi mesleğim açısından Mert psikolog, ben e, iç mimarım. E, ve bu meslekleri tercih edecek, puanlar alacak arkadaşlar olacak aranızda. Öncelikle çok heyecanlıyım. Mesle- yeni meslektaşlarımız olacağı için ve sizinle kucaklaşabileceğimiz için. Belki tekrar dirsek dirseğe, omuz omuza piyasada, orada, burada karşılaşacağız. Bu bizim için heyecan verici.
Kesinlikle.
O yüzden öncelikle hepinize başarılar diliyoruz ve sağlık diliyoruz. Umarız hepiniz hem stresinizle başa çıktığınız, hem kaygılarınızla başa çıktığınız, hem de bütün o çalışmalarınızın karşılığını aldığınız güzel bir sınav deneyimi geçirirsiniz. Onun dışındaysa kendi alanlarımızla ilgili zaten Mert'in de psikolojiyle ilgili çeşitli çalışmaları var. Benim keza iç mimarlıkla ilgili çeşitli çalışmalarım var YouTube'da kanalda. Bunlarla ilgili de tercih dönemlerinizde de yanınızda olacağımız ve videolar çekeceğimiz bir dönem başlayacak. O yüzden biz buradayız arkadaşlar. Sakın kendinizi yalnız hissetmeyin. Evde kalmaya devam edin. Kendinizi korumaya devam edin. Her şey geçecek. Bunu biliyoruz. Umutlu oluyoruz. Umut çok önemli bir şey ve bu size çok yardımcı olacak. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Sınavda hepinize çok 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 başarılar diliyoruz. Umarız her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.